Merhaba arkadaşlar. 2020 TYT temel matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci soru, bir radyonun eşit aralıklara bölünmüş radyo frekansı ayarlama göstergesindeki kırmızı ibre ayarlanan radyonun frekansını göstermektedir. Buna göre şekildeki radyonun kırmızı ibresinin gösterdiği radyo frekansı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. İkinci sorumuza gelince, bir proje için Türkiye'nin 81 ilinin her birinden 16 okul belirlenmiş ve her okulun müdürlüklerine bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki 35 öğretmene göndermiştir. Buna göre mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır? Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruda ise aşağıdaki kutuların içine kök 5, kök 8, kök 12, kök 18, kök 20 ve kök 27 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A, B, C tam sayı olmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Doğru şık A. Soru 4. Yukarıdaki kutuların içine eksi 1, eksi 4, 2 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Deneme yanılma metodu yapacağız. Sadece 2 sonucunu elde etmiyoruz. Doğru cevap D şıkkı.
Beşinci soru. Düz bir arazide yer alan bir bina ile bir ağacın yükseklikleri arasındaki fark 8 metredir. Bir süre sonra ağacın yüksekliği iki katına çıkmış ve bu fark 3 metre olmuştur. Buna göre binanın yüksekliği 13, 16, 19 metre değerlerinden hangileri olabilir? Bu süre sonunda ağacın yüksekliği binanın yüksekliğine 3 metre kadar yaklaşmış olabilir veya 3 metre geçmiş olabilir. Bunu göz önüne alarak çözüm yapacağız. 13 ve 19 metre olabilir. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soru. Bir para makinesinde istenilen miktardaki parayı 5 lira, 10 lira, 20, 50, 100 lira değerindeki kağıt paralardan en az sayıda kullanılarak vermektedir. Her kağıt paradan yeterli sayıda bulunan bu para çekme makinesinden Ahmet 495 lira, Buse 265 lira ve Cansu 550 lira para çekiyor. Para çekme makinesinin Ahmet, Buse ve Cansu'ya verdiği kağıt para sayıları sırasıyla PA, PB ve PC olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? D şıkkı doğru cevap.
Soru No 7. A ve B birer tam sayı olmak üzere A artı 5B, 2A artı 3B ve 3A artı B sayılarından ikisinin tek sayı, birinin ise çift sayı olduğu bilinmektedir. Buna göre A artı B, 2A artı B, A çarpı B ifadelerinden hangisi bir çift sayıdır? A ve B için 4 tane durum söz konusudur. Doğru cevap E şıkkı. 8. soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda verilen K sayısının 1'e olan uzaklığı ile L sayısının 2'ye olan uzaklığı aynıdır. Buna göre K çarpı L değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Doğru cevap D şıkkı. 9. soru. Fatma ve Uğur'un bayram ziyaretinde topladıkları 10, 15 ve 30 gramlık çikolatalar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. İkisi toplam 255 gram çikolata toplanmıştır. Eve döndüklerinde ikisi de topladıkları çikolataların bazılarını kardeşleri Nilay'a verdikten sonra üç kardeşin her birine eşit ağırlıkta çikolatası bulunmaktadır. Nilay'ın başlangıçta çikolatası olmadığına göre son durumda kaç tane çikolatası vardır? Doğru cevap B şıkkı 6 tane. 10. soru. Rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı 3 basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam diğer basamaklarındaki rakamları tam bölüyorsa bu sayıya ortak katlı sayı denir. Örneğin 428 bir ortak katlı sayıdır. Buna göre en büyük ortak katlı sayı ile en küçük ortak katlı sayının farkı kaçtır? A şıkkı doğrudur. Soru 11. Furkan 5'er lirayla boyunu duvarın hizasında ölçüyor ve duvara şekildeki gibi işaretleyip santimetre cinsinden 3 basamaklı doğal sayılar olarak yazıyor. Furkan'ın boyunun ilk 5 yıl 36 santim, ikinci 5 yıl 40 santim uzadığı biliniyor. A, B ve C sıfırdan farklı rakamlar olduğuna göre A artı B artı C kaçtır?
Doğru cevap A şıkkı. 12. soru. Ayla ve Berk'in her birinin 11 tane rakamdan oluşan telefon numaralarındaki bazı rakamlar aşağıdaki gibi verilmiştir. Elemanları Ayla'nın telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme A, Berk'in telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme B olmak üzere A kümesinin eleman sayısı 9, B kümesinin eleman sayısı 6 olduğu biliniyor. A kesişim B 0, 1, 4, 5, 6 olduğuna göre A fark B kümesindeki elemanların değerleri toplamı kaçtır? Şema şeklinde gösteriyoruz. B şıkkı doğru cevap. 13. soru. Dik koordinat düzleminde 0,7 kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri bir kısmı şekilde verilmiştir. 0,7 kapalı aralığında 4 farklı a tam sayısı için fa küçük ga, 3 farklı b tam sayısı için fb büyük gb olduğu biliniyor. Buna göre f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin eksik kısımları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Buna benzer bir şekil olması lazım. Şıklarda bir tek B seçeneği doğruyu gösteriyor. 14. soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için eşitlikleri sağlanıyor. F2 eşittir 1 olduğuna göre f3 değeri kaçtır? Cevabımız A şıkkı.